Kişilerle oynamak isterseniz e, adınızı yorumlara yazın, birlikte oyun oynayalım ya. Artık arkadaşlar Mbappe ile gol atmak istemem. Mbappe gol kralı oldu çünkü. Kaç maçtır çıkıyor böyle maçlara. Her dakika tak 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 tak. Ve arkadaşlar e, biliyorsunuz e, bir Minecraft videosu çekmiştim. Onun ikinci bölümü yarın gelecek.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Yarın belki saat öğleden sonra çekerim. Belki akşama doğru çekerim, bilmiyorum. Ama artık sık sık video gelecek. Onu bilin istiyorum. Abi yeter. Şimdi var ya bir kayacağım, hoca fol diyecek. Ya Mbappe oradan vurulur mu ya? Neyse bir şey olmaz. Şimdi Mbappe onların ayağını yok etmeye geliyor. Bir daha pas. Vurun lan. Al onu Mbappe. Mbappe. Krulla. Alexander al onu. Alexander. Ay hocam ne folü ya. Hoca da sırf adamları oynuyor resmen. Sizlere arkadaşlar bu gıcıklığınız var mı bilmiyorum.
Substitution on the field.
Hoca bize fol vermiyor, gidiyor başkasına fol verince ben çok sinir oluyorum.
Number ten. Number five.
Ya siz yorumlara yazın.
Number nine. Coming on the field. Number nineteen. Number sixteen.
Şimdi arkadaşlar Krulla gidiyor. Krulla'ya güzel bir pas attım.
Number eighteen.
Şimdi Krulla çekti topu. Verdi pası. Yine verdi pası. Krulla. Mbappe vuramıyor. Ne oluyor? <laughs> Lan Messi alamıyor topu. Dzeko. Dzeko. Al onu. Al oğlum. Oğlum o kadar iyi takımız, adamlar yine de ezik takımla bizi yeniyorlar ha. E tabi bu gördüğünüz değil mi Trivale'yi? Pasın Trivalesi. Ya önüme çıkma ya. Gol atacağım önüme çıkıyor. Yemin ediyorum. Neyse. Abi o kadar sert vuruyor, nasıl tutuyorsun ya? seksen sekizinci dakikayız arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani o Messi'yle. Herhalde bunu atamam. Bir korner golü gelir mi be? Yok gelmez. Net gelmeyecek. Evet. Çok yanlış vurdum çünkü. İlerleyen dakikalarda bakalım ne olacak, çok merak <laughs> ediyorum. Yani birçoğunuz diyecek kesin yenileceksin. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bizde yenilmek yok, yenmek var.
Added minutes has been indicated.
Bizde adettendir. Hadi al onu. Evet.
Uy! Messi! Bu adam neyin nesi diyor? Messi! Çok güzel bir gol arkadaşlar. Güzel bir golle üç sıfırla takımımız yarı finale çıkıyor galiba, herhalde öyle biliyorum.
Lionel Messi.
Ve burada son buluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Eğer sizden maç yapmamı istiyorsanız da alttaki yorumlara yazın. At adınızı yazın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.